Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıfın birinci ünitesi olan Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesini beraber işleyeceğiz. Bilmemiz gereken temel kavramlar var. Bunlar harf ve ses benzerliğinden dolayı birbirine karışabiliyor. Astronom, gökbilimci, astronomi, gökbilimi, astronot ise uzaya giderek araştırma yapan bilim insanına verilen isim. Yani şöyle, astronomi deyince aklıma gökbilimi geldi. Son harfi ikisinde i ile bitiyor. Ve astronomi neyi inceliyor? Gökyüzünü, gezegenleri, uzaydaki yaşamı inceleyen bir bilim dalı. Ve bu bilim dalı ile ilgilenen bilim insanına ise astronom adını veriyorum. Diğer ismiyle gökbilimci olarak adlandırılıyor. Astronomların uzaya gitmesine e, gitmesi şart değil arkadaşlar. Ancak astronot adını verdiğim zaman araştırmasını uzaya giderek yapan bilim insanından bahsetmem gerekiyor. Bu nokta önemli. Arasındaki fark sorulduğu zaman astronotun astronomdan farkı araştırmalarını uzaya giderek yapmasından kaynaklanmakta. Benim bu e, araştırmalar sonucunda ortaya çıkan uzay teknolojilerim var. Bu uzay teknolojileri beş ayrı dalda inceliyoruz. Uzay roketi, uzay mekiği, uzay sondası, uzay istasyonu ve son olarak da yapay uydulardan bahsedeceğiz. Şimdi uzay roketi deyince bunun görselleri de önemli arkadaşlar. Bazı test sorularında görselleriyle beraber karşınıza çıkacak. Ee, bilmem gereken nokta şurası. Uzay roketlerinin temel görevi uzay araçlarının dünyanın yer çekimini yenmesini sağlamak. Yani uzaya çıkacak ve dünyanın yer çekimini yenerek çıkması gerekiyor. Bu işe yarıyor. Uzay roketlerinde yakıt kullanılır. Bu da önemli bir nokta ve yakıtın yanması sonucu oluşan itme kuvvetiyle de rokete yol aldırıp uzaya göndermiş oluyoruz. Ayrıca uzaya bırakılan roket parçaları uzay kirliliğine yol açacak. O yüzden e, uzayda işi biten, görevi biten, artık pasif hale gelen uzay roketlerini uzaydan alıp imha etmemiz gerekiyor. Bu da uzay kirliliğine yol açan önemli bir nokta. Bir diğer konu uzay mekiği. Uzay mekiğinde dünya ile uzay istasyonları arasında astronotların ve uzay araçlarının taşınmasını sağlayacak. Yani bu bir taşıma aracı. Ne taşıyor dersek astronotları ve uzay araçlarını taşıyor. Ve bunun e, uzay roketinden farkı tekrar kullanılabilir olması. Uçağa benzeyen uzay araçlarıdır uzay mekikleri. Tekrar tekrar kullanılması da doğal olarak maliyeti azaltacaktır. Yani bize fayda sağlayan bir durum.
Uzay sondasına gelecek olursak, uzay sondasının görevi bilgi toplamak ve fotoğraf çekmek. Kimin fotoğrafını çekiyor? Uzayda bir gezegenin, araştırma yaptığı gezegenin gök cisminin çevresinde dolanarak o gök cisminin e, fotoğraflarını çekip uzay araştırmalarında kullanılmasına katkı sağlıyor. Ve bir diğer ayırt edici noktası ise insansız olması. Yani uzay sondasının içinde insan bulunmuyor. Araştırmalarını yaparken, fotoğraflarını çekerken e, bilim insanları onu ayarlayıp uzaya gönderiyorlar. Bu şekilde insansız oluşu da diğerlerinden ayıran bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Uzay istasyonuna gelecek olursak, bu da dünya yörüngesinde dolanan, uzayda astronotların konaklaması ve araştırma yapması için kullanılan büyük uzay istasyonlarıdır, uzay araçlarıdır. O zaman görselde de gördüğünüz gibi astronotlar uzayda araştırma yaparken diğer tüm ihtiyaçlarını bu uzay istasyonlarının içinde karşılıyorlar. Uzay istasyonları uzayda e, hazır halde bulunmuyor. Astronotlar oraya giderken e, uzay istasyonu oluşturan parçaları alıp uzaya gidip uzayda bunun e, küçük çaplı bir inşaatını yapıyor gibi bir durum aslında karşımıza çıkıyor. Parçalarını birleştirip orada kendilerine böyle bir konaklama ve araştırma alanı oluşturuyorlar. En sonda yapay uydumuz var. Yapay uydu da haberleşme, meteoroloji gibi askeri alanlarda e, araştırma yapmak için uzaya gönderilen ülkeler tarafından uzay araçlarına yapay uydu adını veriyoruz. Şimdi bizim ülkemizin gönderdiği uyduları ayrıyeten bilmemiz gerekiyor. Bunlar neler? Türkiye'nin uydularını üç ana dalda inceleyeceğiz. Amaçlarına göre bunu kategori yaptık. Haberleşme, haberleşme için gönderdiklerimiz, gözlem yapma için gönderdiklerimiz ve gözlem ve keşif yapmak için gönderdiğimiz uzay araçları, yapay uydularımız bunlar. Yapay demek zaten insan tarafından yapılan olduğunu bilmemiz gerekiyor. E, haberleşme adına gönderdiğimiz yapay uydunun isimleri TürkSat'la başlıyor. TürkSat bir B, bir C, iki A. Bu üçü görevi biten, yani pasif haldeki yapay uydularımız. Zaten e, isimlendirmeye başlarken birden başladığını düşünün. Daha sonra ikiye gelmiş. Bu ilk üçü daha önceki zamanlarda yapılmış ve şu an pasif. Ancak son üçü üç A, dört A ve dört B'ye gelecek olursak bunlar şu an hali hazırda aktif yapay uydularımız. Aktif demek e, araştırmasını hala devam ettiriyor demek.
Gözlem adına e, bulunan yapay uydularımız ise iki tane: Bilsat ve Rasat. Bu defa Bilsat pasif uydum benim. Çünkü araştırmasını bitirmiş ve görevini tamamlamış. Rasat ise aktif halde, yani araştırması hala devam ediyor. Gözlem ve keşife gelecek olursak size şöyle bir tüyo vereyim. Keşif, yani hala uzayda keşfedilecek çok şey var. O zaman Göktürk ve Göktürk ikinin e, görevi hala bitmedi. Yani bunlar hala benim aktif uydularım olarak uzayda araştırmalarını sürdürüyorlar. Daha sonra geleceğimiz bir diğer konu ise teleskop. Teleskop dünyadan uzayı gözlemlemek için kullandığımız bir araç. Teleskop üçe ayrılıyor. Aynalı türü, mercekli türü ve radyo teleskop türü olmak üzere. Aynalı da adı üstünde ayna kullanılıyor. Ancak bu aynaların çeşidi düz ayna ve çukur ayna olmak üzere iki tane ayna kullanılıyor. Mercekli de ise iki tane farklı büyüklükte ince kenarlı mercek bulunuyor. Farklı kenarlı dememizin sebebi, düşünün ki bir teleskobu şu şekilde böyle genişleyen bir yapıya sahip olduğu için buraya küçük boyuttaki merceği koyarken buraya daha büyük boyuttaki merceği koyuyorum. O zaman iki farklı büyüklükte ince kenarlı mercek oluşuyor. Radyo teleskobunda ise çanak anten kullanılıyor. Özel antenler kullanılıyor. Aynalı ve mercekli teleskobun ortak bir ismi de optik teleskoplar. Radyo teleskobu zaten kendi alanında tek başına radyo teleskobu olarak geçiyor. Eğer benim gözlem yapmak için gittiğim yerlerde aynalı ve mercekli teleskop kullanıyorsam ben optik rasathanedeyim. Rasathane ne demek? Rasathane dünyadan uzayı gözlemlemek için yapılan rasathane, yani gözlem evleri. Rasat gözlem demek, gözlem evleri altında adı toplanıyor. O zaman optik rasathaneler ve radyo rasathaneler ol- olmak üzere de iki tane rasathanem var. Optik rasathane biraz daha çok şey istiyor. Ne istiyor? Nemsiz ortam istiyor. Bulutsuz ortam istiyor. Depremsiz ortam istiyor. Ancak radyo teleskobun radyo rasathanesinde e, bu kadar şart aranmıyor. Radyo rasathanesi şehrin her yerine kurulabiliyor. Ancak optik rasathanede şehirden uzak olmak istiyor. Yani optik rasathanenin sağladığı, istediği şartları sağlamak bir tık daha zor. Radyo rasathanesi bu konuda biraz daha esnek davranmış. Daha sonra geleceğim bir diğer konu galaksiler, diğer adıyla gök adalar. Galaksiler şekillerine göre sarmal, eliptik veya düzensiz olabiliyorlar. Bunlar şekillerine göre sıralanmış. Sarmal olanlar sarmal, eliptik olanlar eliptik, düzensiz ise sarmal ve eliptiğin şekilin, şeklinin bozulmasıyla oluşmuş bulutsuya benzeyen galaksilerdir. Ee, bilmemiz gereken bizim hangi galakside olduğumuz. Biz dünya olarak Samanyolu galaksisindeyiz. Ve bize en yakın galaksi ise Andromeda galaksisi. Bizim bilmemiz gereken en önemli noktalar bunlar. Işık yılına gelecek olursak, ışık yılı da sorularda yine karşınıza çıkan şeyler. Yıl değişine aldanmıyorsunuz. Yıl derken kastettiği zaman değil. Yıl derken kastettiğim uzayda e, gök cisimleri arasında aldığım yol, yani mesafe. Bir ışığın e, birim zamanda aldığı yola, mesafeye ışık yılı ismini veriyoruz. Bir diğer başlığım bulutsular. Bulutsular da çeşitlerine göre salma, yansıma, parlak, karanlık, süpernova ve gezegenimsi bulutsular olarak ayrılıyor. Bulutsu demek hidrojen ve helyum gazlarının bir araya gelerek böyle bir toz bulutu oluşturması, oluşturmasıyla oluşan yapılara bulutsu adını veriyorum. Bulutsular da daha sonra sıkışarak yıldızları oluşturacak. Yıldızlar doğal ısı ve ışık kaynağıdır. Bunları bilmem gerekiyor. Daha sonra e, yıldızlar birbirlerine göre konumlarını değiştirmiyorlar. Yani aralarındaki mesafe her zaman korunuyor. Onun dışında sıcaklıklarına göre isimlendiriliyorlar ve yıldızlar da canlılar gibi doğar, büyür ve ölürler aslında. Yıldızın ölmesi demek de sıcaklığının oldukça düşmesi anlamına geliyor. Sıcaklıklarına göre yıldızlar düşük, orta ve yüksek olarak üçe ayrılıyor. Düşük sıcaklıktakiler, orta sıcaklıktakiler ve yüksek sıcaklıktakiler farklı renklerde gözüküyor. Yüksek sıcaklıktakiler mavi ve beyaz gözükürken orta sıcaklıktakiler sarı ve kırmızı gözüküyor. Düşük sıcaklıktakiler ise kırmızı, sarı ve turuncu gözüküyor. Düşük sıcaklıktakiler ise kırmızı olarak gözüküyor. Yani biz her zaman sanki kırmızı daha sıcakmış gibi düşünüyoruz. Ancak bu bir yanılgı. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. O zaman güneş en çok sarı ve turuncuya yakın olduğuna göre güneş orta sıcaklıkta bulunan bir yıldız diyebilirim.
Büyük kütleli yıldız ve küçük kütleli yıldız da yıl-, diye yıldızları da ikiye ayrılı-, ayırıyorum. Büyük kütleli yıldız demek kimden büyük? Güneşten büyük. Güneşten on kat veya daha fazla büyük olan yıldızlara büyük kütleli yıldız adını veriyorum. Küçük kütleli ise güneşten küçük. Yani benim esas aldığım nokta güneş olması gerekiyor. Küçük kütleli yıldızlar kırmızı dev oluyorlar bir süre sonra. Bir süre sonra gezegenimsi bulutsu ve bir süre sonra beyaz cüce olup yaşamlarına son veriyorlar. Diğer türlü büyük kütleli yıldız ise yine bulutsudan oluşuyor. Ancak büyük kütleli olursa kırmızı süper dev, süpernova patlaması ve kara delik veya büyük kütleli yıldız, kırmızı süper dev, süpernova ve pulsar yani nötron yıldızı olarak yaşamını sürdürüyor. Burada bilmem gereken şu. Ben size tüyo vereceğim. Bunları e, karıştırmanız mümkün değil pek. Şimdi büyük kütleli ise süperi aldım. Kırmızı dev var, kırmızı süper dev var. Süper olan büyük kütleliye gitsin diyorum. Süpernova yine süper olan, süpernova patlaması olan büyük kütleli yıldıza gitsin. Kara delik, kara delik gibi büyük kendini içine çeken bir şey ancak neyden oluşur? Büyük kütleli yıldızdan oluşur gibi düşünün. Küçük kütleli yıldıza geldim. Bu sefer kırmızı süper devi büyük kütleliye verdiğime göre kırmızı dev de zaten küçük kütlelinin yaşam döngüsünde bir sıra olmuş olacak. Gezegenimsi bulutsu. Gezegenimsi ne demek? Hani gezegen gibi. Gezegenimsi, imsi, ımsı küçümseme anlamı kattığı için bu da küçük yıldızların yaşam döngüsünde yer alan bir nokta. Ve beyaz cüce. Cüce diyorsam yine gittim küçük kütleli yıldızın yaşam döngüsünde aradım. Arkadaşlar bir sonraki ders e, bu birinci üniteden soru çözümü yapacağız. Pekiştirmenizi öneriyorum. Hoşça kalın, iyi günler.